Evet, şimdi efendim ilişki testimizi yapacağız. Sorular elimde, altın elimde. İnşallah ben bugün vermek istiyorum Mikail'le sana güzel bir ilişki testinden sonra. Ama şimdi bunlar şurada kalsın. Soru da böyle gizli kalsın. Şimdi Mikail'le ne zaman, nerede tanıştın?
2019'da sosyal medyadan tanıştım Aslanım.
Ah, bu sosyal medya olmasa vallahi <laughs> evde kaldık. Peki nasıl oldu bu tanışma?
Şöyle aslanım, o sıra dediğim gibi bunları yapan Bahar halam bizde kalıyordu bazı sebeplerden dolayı. Halama şey diyordum, hiçbir şekilde ilişki düşünmüyorum ben, evlenmeyeceğim, etmeyeceğim.
Kaç yaşındaydın o zaman?
O zaman 19.
Yani çok normal.
Evlenmeyeceğim, sevgili falan düşünmüyorum diyordum. Ondan sonra
Okuyor muydun, çalışıyor muydun o zamanlar?
çalışıyordum.
Ne iş yapıyordun?
Bizim kendi dükkanımız var orada.
Ne üzerine?
Ayakkabı.
Aa, ayakkabı. İmalathane mi yoksa parakende satış mı?
Parakende satış.
Tamam.
Sonra böyle konuşuyordum aslanım. Mikael yani eşim hesaplardan ekledi falan böyle mesaj atıyor. Halama da şey diyorum. Aman 2 gün sonra 2 gün konuşurum. Sonra ben bu çocukla konuşmam, yüzüne bile bakmam yani diyorum. Sonra dedim ki halama telefon numaramı vereyim de bari.
Aa, bak bak ya, çocuğun duygularıyla oynayacaksın.
<laughs>
<laughs> İki gün böyle <laughs> yapacak, sonra yüzüne bakmayacaksın. Sen ne burcuydun ya?
Aslan.
Allah Allah.
Sonra telefon numaramı vereyim de dedim. Buradan dedim dakikada yazıp durup beni rahatsız etmesin. En azından konuşunca sonra ben numaramı bile değiştiririm dedim yani.
O derece yani.
Evet.
Dedi ve evlendi.
Dur bakalım sen neymişsin?
Dedim. 4 gün sonra sevgili oldum. <laughs> Sonra 2 ay sonra tanışmamız oldu. Aile tanışması.
Aile tanışması, evet.
Korona sonrası 5 ay sonrasında nişan oldu.
Evet. Aha. Aha.
Söz gibi bir şey.
Geldiler istemeye seni.
İstediler.
Onlar Eskişehir'de oturuyorlardı.
Eskişehir'de geldiler.
Kalktılar Eskişehir'den Ankara'ya geldiler. Aileler nasıl birbirlerini sevdi mi?
İlk başlarda sevmişler.
Ha, ilk başlarda sevmişti. Sonra ne oldu ya?
Sonra anlaşamadılar. Yani benim kaynanamdan dolayı anlaşamadılar.
Neden?
Anlatmasın. Gerçekten yine anlatmasın. Ben bir kere daha kaldıramıyorum.
Aslanım bence siz bu sefer İmran'a
Sen dinledin.
Aslanım evet.
dolma verin.
Sen anlatmak mı istiyorsun? Anlamadım ben ya.
Yo, yarısını anlatabilirim. Siz dinlemediğiniz için yarısını anlatmam yani. Zaten o kadar
Ha, sen arkadaşlarına anlattığın kamera arkasında.
özelime de girmem zaten. Hani çok böyle detaylı bir şekilde girmem.
Nasıl arzu ediyorsan diyeyim. Çünkü kendisine de bir söz hakkı doğuyor sonuç itibariyle. Sevdiğin eşinin annesi sonuçta. Yani senin hayatını birleştirdiğin bir insanı Allah'tan sonra dünyaya gelme sebebi olan yani anne. Şimdi eşin de bu yani buna üzülmez mi?
Şöyle aslanım, biz ilk başlarda küstüğümüzde ben de bu sizin gibi düşüncedeydim. Dedim ki hatta anneler gününde falan Mikael gel işte hediye yollayalım şöyle yapalım. Hep bir ters tepki. Hep annesinden.
Kimden? Ha.
Sonra bizi işte eşime evlatlıktan bile reddetti o derecede.
Niye? Siz ne yaptınız da bu kadın bu hale geldi?
Biz hiçbir şey yapmadık <laughs> aslanım.
Bir şey olmuştur yani. Ya nasıl başladı? Vallahi ben şahsen eminim ki ekranları başındaki izleyicilerimize yani bunu tetikleyen ilk olay neydi? Çok güzel karşılaştınız, tanıştınız.
Kıskançlık.
Ne oldu yani ilk tetikleyen olay nasıl bir kıskançlık?
Şöyle aslanım, bana aslında iyiyim, iyiyim seni istiyorum deyip babamgile bile böyle söyleyip ama eşime hep eve gelince falan ben bu kızı istemiyorum, karşı komşum istiyorum.
Ha, karşı komşumu istiyorum, karşı komşumun kızını istiyorum dedi.
Evet şöyle böyle diyerek olmadı yani.
Peki eşin senin demedi mi? Neden anne?
Yo, sormadı. Senin istemediğin biriyle de, senin istediğin biriyle ben evlenemem dedi. Ben Simge'yi seviyorum dedi. Kabul edersen edersin, etmezsen etmezsin dedi. Zaten eşim aslanım anneannesi ve dedesinde büyüdü. Annesiyle bir diyaloğu yok.
Ha.
Annesiyle babası küçükken ayrılmış.
Ha, ayrılmış.
Evet.
Peki kayınpederin ne diyor bu yaklaşıma?
Kayınpederim Belçika'da, yurt dışında.
Hı.
O yüzden biz onlarla konuşmuyoruz. Yani eşim küçüklüğünden beri konuşmamış.
Babasıyla konuşmuyor.
Yok.
Anladım. Peki kayınvaliden tekrar evlenmiş mi?
Evet.
Onlarla birlikte mi seni istemeye geldiler?
Evet.
Şimdi evlenmeden önce bunları yaşadın zaten.
Evet, yaşadım.
Ya bunları bile bile evlendiniz.
Evet.
Tamam mı? Zaten hani sorunlu bir aile çatısı, aile yapısı olduğunu gördün eşinin.
Evet.
Bundan sonra bence sükunetini korumak en doğrusu değil mi?
Ama hala arıyor.
Ya bu konuyu kapatmak istiyorum ben gerçekten.
Ya biz barışmıştık aslında. Nikahta da barışmıştık ama nikah yapılı yapılmaz yine bir küslük bulup gitti. Düğün yapmamak için yine küslük bulup gitti yani. Babam hani nikah olur da aslanım bir ay sonra düğün olur ya. Bunu konuştu. O da düğün yapmamak için yine küsüp gitti yani.
Ya işte bir düzen kuruluyor, bir evliliktir, bir yuvadır, bir düzen kuruluyor ama sorun bakalım nasıl, neler oluyor bu arka planda. İnsan hayatları var, bir çocuk yetiştiriyorsunuz, işte büyüyor, gelin ediyorsunuz, damat ediyorsunuz. Ya aileler çok önemli. Yani bu çocukların arasında da bir huzursuzluk ne yazık ki söz konusu oluyor olabilir. Ama ben artık bu konuyu kapatalım istiyorum.
Kapatalım.
Ne sen üzül, ne şimdi aileler üzülsün.
Hiçbir şekilde etki göstermiyor aslanım ama. Mesela Mikail'in annesi beni aradığında biz Mikail'le kavga bile etmiyoruz.
Ha, yani iyi.
Biz o kadar böyle bağlanmışız ki yani umurumuzda değil.
Maşallah. Maşallah.
Aslanım bir şey söyleyebilir miyim bu konuyla ilgili?
Efendim canım.
Erkek anneleri birazcık kıskanç oluyorlar. Şöyle kıskanç oluyorlar. Böyle geline verdiği değil. Anne sonuçta büyütmüş, biraz daha ilgi alaka istiyor.
Bunu genellemeyelim ama.
Ama bu da haklı aslında.
Genellemeyelim.
Niye şöyle kıskançlığı kötü yönde ben yorumlamıyorum aslında. Çünkü o onun evladı.
Evet.
Tabii ki de annesi bir tık üstte olacak.
Ya olabilir. Yani kız evlatları da annelerinin gözünün nuru şimdi.
Evet, evet, evet,
Ama şöyle büyütmüş olsaydı bu dediğin doğruydu ama şöyle ben zaten hayatımda yokken bile hep Mikail'le böyle bir atışmalar, hep böyle Mikail'le sinmeler falan. Yoksa hani dediğin gibi olsaydı doğruydu ama ben yokken de böyleydi. O anlamda.
Kendini bilen her insan, tamam mı? Anne, baba, herkes görevini bilir. Herkes mesafesini koruduğu sürece bence çünkü hayatın kanunu bu.
evet,
Doğurursun, büyütürsün. Belli bir yaşa gelir, o da kendi yuvasını kurar. Yani anlatabiliyor muyum? Büyükler de destek olmakla mükelleftir.
evet, kesinlikle.
O sebeple güzel niyetli, iyi anneleri, kayınvalideleri, iyi insanları buradan kocaman sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gençler hata yapabilirler ama büyükler bazen Büyüksünüz evet ama bazen alttan almak gerekebilir, ortayı yolu bulmak gerekebilir. Ama küçükler de birazcık saygısını, seviyelerini hani böyle bir korumakta yarar var.
Çocuk olunca.
Öfkenize hakim olmanızı tavsiye ediyorum. Susmayı bilmek lazım. Anlatabiliyor muyum? Sizden ricam sadece bu. Peki ben artık kına gecen.
Evet, 10 kına gecem.
Biraz kına gecesinden bahsedelim. Sonra Mikail'i aramak istiyorum ben.
Ne kadar aldın elbiseni?
3500.
Kaç kıyafet?
3 tane kıyafet giydim aslanım.
Bu kim?
Şey.
Oryantal.
Evet.
<laughs>
Neden düğününde oryantal?
Düğün değil, kına.
Şöyle. Kına.
Kınada neden?
Şöyle zaten aile arasında olduğu için hani böyle çok fazla akraba olmadığı için en çok da kınada eğlendiği için ben oryantal seçtim.
Satın mı aldın, kiralık mı?
Oryantali mi?
Elbise mi?
Yok, elbiseni.
<laughs>
Elbisede kaldı.
Satın aldım.
Biraz böyle gülelim istiyorum arada, böyle bir espri yapalım falan. Dansöze ne kadar ödedin onu sor.
Evet.
<laughs> Ne kadar ödedin?
500.
500. Ne kadar dans etti?
Yarım saat.
Yani iyi, fena değil.
Bir 20 dakikada bekledi bizi.
Ha, güzel. Halay da çekmişsiniz.
Evet.
Oh, kınalar da yakılmış. Kayınvaliden orada mı?
Yok.
Kınada yok mu? Düğünde var mıydı?
Yok.
Mekanı ne kadara tuttun?
Düğünde de mi yoktu?
İkisini aynı yerde tuttum 14.000.
Düğünde yok muydu?
Yok.
Şimdi bence eşini